Ben bu aşkın mecnunuyum, ey benim zahid sultanım.
Abdülmetin Balkanlı Hocaefendi kimdir? Abdülmetin Balkanlı hocamız bin dokuz yüz elli sekiz yılında Sungurlu'ya bağlı Aşağı Fındıklı'da doğdu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Çorum İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldu. bin dokuz yüz seksen altı yılında ise girdiği İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini yarıda bıraktı. Arapça eğitimini Emin Saraç Hoca'dan alan Balkanlıoğlu bin dokuz yüz yetmiş yedide Şile'de Ağca Hacı Köyü'nde imamlık vazifesine başladı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Sarıyer Rumeli Efendi Köyü Camii'nde görev yapan Balkanlıoğlu bin dokuz yüz seksen yılında Eminönü Hoşkadem Camii'nde, bin dokuz yüz seksen üç yılında Fatih Müftülüğü'ne bağlı Acemoğlu Camii'nde görev aldı. Bu dönemde Fatih Din Görevlileri Dernek Başkanlığı'nı yürüttü. Sonrasında Küçükçekmece ilçesine bağlı Kayabaşı köyüne tayin olan Balkanlıoğlu oradan da emekliye ayrıldı. Kendisi evli ve iki çocuk babası idi. Acizane biz de rahmetli Abdülmetin Balkanlı hocamızla tanışmış, sohbet etmiş, elini öpüp duasını almıştık. Bir keresinde rahmetli Metin Balkanlı hocamız ile yaptığımız bir telefon görüşmesinde kendisi resmen bir keramet göstermişti bize. Biz hocamız ve medrese arkadaşlarıyla beraber oturuyor idik. Dersimiz olmadığı için biraz bir şeyler yiyorduk. Kuru yemiş tarzında. O sırada görüşme yaptık ve kendisi bize telefonda öğütler veriyordu. Hatta biz o sırada kuru yemiş yerken kendisi ithafen şöyle dedi. Bizlerin çok hizmet yapması gerekiyor iken biz de oturmuşuz kuru yemişle oyalanıyoruz demişti. Kendi dilinden Abdülmetin Balkanlı Hocaefendi. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Çorum Sungurlu'da doğdum. Babam öğretmendi. Daha doğrusu eğitmen idi. Yani o zamanlar çocukları üçüncü sınıfa kadar okutanlar vardı ki benim babam da böyleydi. Ben de babamın talebesiydim. Babam önceleri komünist idi. Zamanına göre okumuş bir insandı ve okurdu.
Bir derviş geldi köyümüze ve o cahil derviş okumuş babamı etkiledi. Babam da derviş oldu. Böylece Milli Nizam Hareketi'nin içinde yer aldı. Kurucularından oldu. Babam vaiz ve kaymakam olmamı isterdi. Ama ikisi birden mümkün değil. Ben vaiz oldum. Kardeşim de kaymakam. Böylece babamın isteği de bir şekilde yerine gelmiş oldu. İmam Hatip mezunuyum. Akıncılar ve M T T B'de bulundum. Siyasi ve kültürel açıdan yetişmeme bu iki ocak sebep olmuştur. Hemen her kesimle birlikte oldum. Bu çerçevede ülkücülerle de Risale-i Nur grubunun okuyucuları ile de birlikte oldum. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Aynı yıl Çarşamba Camii İmam Hatibi Mahmud Efendi ile tanıştım. Bana hukukçu olma, gel hoca ol dedi. Önce yani hemen kabul edemedim tabii. Ama zamanla uygun geldi bana ve hoca olmaya karar verdim. Bugün yeniden dünyaya gelsem anneciğime beni doğurur doğurmaz camide bırak ve git derim. Hoca olduğuma hiç pişman olmadım. İlk imamlığa bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Şile Ağva'nın Hacıköy'ünde başladım. Altı ay camide yatıp kalktım. Caminin neredeyse hiç ama hiç cemaati yoktu. Milletin ayağına gidiyor ve elimde taşıdığım ıbrıkla onlara abdest aldırıyordum. Onlara yalvararak camiye getiriyordum. Oyun oynadıkları kahvelere gidiyor, onlarla oturuyordum. Bana çay ısmarlıyorlardı. Tabi kumar çayı içilmeyeceği için çaktırmadan çayı yere döküyordum. Ben çaktırmıyorum diyorum. Ama herkes beni izliyormuş. Bir gün dediler ki, hoca çayımızı dökeceksen boşuna para verdirme bize. Giderek insanların güvenini kazandım. Camimden Riyazü's Salihin ve İhya'yı hatmettim. Namazlardan artan zamanlarımda diğer köylere gidiyor ve imamları motive etmeye çalışıyordum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Rumeli Feneri'ne tayin edildim. Orası çok bereketli oldu. Geceleri uyumaz, hep talebe okuturduk. Sonra İstanbul Belediyesi'nin hemen yanı başındaki Hoş Kadem Camii'ne çıktı tayinim. Ömrüm boyunca hiç torpil yaptırmadım. Tek ve en önemli torpilim sevdiklerimin, sevenlerimin duası oldu. Dua torpilliyim yani. on iki Eylül harekatı olmuştu. Timurtaş hocalar, Abdullah Vanlıoğlu hocalar artık konuşamaz hale gelmişti. Tabi onlar mecburen hizmetten el çekmek zorunda kaldığı için ben piyasaya düştüm. Burada elhamdülillah çok hizmetlerimiz oldu.
Niçin? Çünkü piyasa boştu, açtı. Hep hocaların sesini kesmişlerdi. Piyasa bize kalmıştı. Mesela bir cuma günü vaaz ediyorum. Ben coşmuşum, cemaat coşmuş, uçuyorum. Birden birisi ayağa kalktı. Belli, akşamdan kalmış, iyi içmiş. Daha kendine gelememiş, kafa yerinde değil. Kafa yerinde değil ama o da coşmuş gariban. Meğer kendini meyhanede zannediyormuş. Ayağa fırladı ve sallanarak bağırdı. Hocam, bundan sonraki şarkı bana gelsin. Cemaat tam adama abanıp döveceklerdi ki, durun, ilişmeyin, ilişirseniz cumanız yanar dedim. Ne yapayım, böyle demesem bırakmayacaklar. Adam oturdu. Ben de adama dönerek, ulan bundan sonraki tüm şarkılar senin için söylüyorum be. Hepsi sana gelsin dedim. Adamcağız o cumadan sonra takım değiştirdi, bizim takıma geçti. Her cemaate, her gruba hizmet ediyordum. Hiçbir ayrım yapmıyordum. Herkes de bana yakındı. Çünkü adres ayrımı yapmıyordum. Bugün birçoğu önemli yerlerde olan birçok kişiyle yakın temasım oldu. Mesela Albaraka Türk'ün genel müdürü Adnan Büyükdeniz, rahmetli ile birlikte uzun sohbetler ve dersler yapardık. O dönemde çok çılgındım. Şimdi biraz duruldum. Her şeyi fütursuzca söylerdim. Hala o dönemde kurduğumuz bu dostluklarımız devam ediyor. Ama hiçbirisinden kendim için bir şey istemedim ve de istemiyorum. Araçlarımın, elbiselerimin, oturduğum muhitin markasına dikkat ederim. Fitne olmaması için çok dikkatli olurum. Askerliği erteletmek ve kısa dönem yapabilmek için çok üniversiteye girdim. Ama hepsinin arka kapılarından çıktım. Hiçbirini bitiremedim. Para ve kadın bizim sahada, yani hocalar liginde çok büyük sıkıntıdır. Muttakiler ve idealistler için en büyük tuzaktır kadın. Bu konuda hadis-i şerif var. Efendimiz boşuna bizleri uyarmamış. yirmi sekiz Şubat'ta dört yüz sayfalık bir irtica raporuyla benim hakkımda tahkikat yapılmış. Demişler ki bu adam çok konuşuyor, her yere girip çıkıyor ama örgütsel bağı yok. Cemaatlerle, parayla, kadınlarla da ilişkisi yok. Görevden alamayız. Müftülere danışmışlar. Hiçbir müftü aleyhimde konuşmamış. Çünkü ben herkesle iyi ilişkiler kurmaya gayret gösteririm. Kimseye rüşvet vermem ama iyi ilişkiler kurarım. Yani o zaman da başıma bir şey gelmeden bu badireyi atlattım. Bu sebeple Kayabaşı köyüne atandım. Onlara göre sürgün edildim tabi. Çünkü orası eski Trakyalıların yeriydi ve hem şehirden çok uzak ve hem de neredeyse cami hiç kullanılmıyordu. Gelen hoca kaçmış. Gönderilen hoca gelmemiş. Ben gittiğimde de Kayabaşı'nda açıktan içki içiliyordu. Ben gittim.
Allah'ın izniyle bıraktılar. Sabah cemaatim seksen yüz kişi oluyordu. Orada hatta yatılı cemaatim vardı. Arkadaşlar, hiçbir imamın yatılı cemaati olmaz. Benim vardı. Doğudan, güneydoğudan gelen, yurt dışından gelen, evi barkı olmayan garibanları camide yatırıyordum. Bunlar burada kaldığı için zaten namaz da kılıyorlardı. Al sana yatılı cemaat. Bu köy seksen yıllık bir köy neredeyse. Benim gittiğimden sonraki iki yıl içinde hacca gidenlerin sayısı seksen yıllık hacı sayısını geçti. Kesinlikle ne kendim için ne de cami için köyden, köylüden para almadım. İstemedim. Onlar bana süt getirirlerdi. Ben de onlara Çorum leblebisi verirdim. Hiçbir şeyi karşılıksız almadım. Orada iken emekli oldum. Şam'a gittim. Üç sene yakın eğitim aldım. Savaş çıkınca dönmek zorunda kaldım. Bu iki buçuk üç yılda yalnız kalınca hep ağladım. Hep ağladım. Ömrüm boyunca bu zamanda ağladığım kadar hiç ağlamadım. Nefsimle hesaplaştım. Şunu söylemezsem hem hakkı kalır hem de bir yerde duyarsa kavga çıkar. Çalışmalarımı helal dairede yapmamda eşimin çok ama çok büyük emeği vardır. Hani derler ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Benim arkamda da eşim vardı. Merhum Abdülmetin Balkanlı hocamız gerek İmam Hatiplik gerekse vaizlik hizmetlerini ifa ettiği dönemlerde özellikle devrin şartları sebebiyle insanların dinden ve ilimden uzaklığına bağlı olarak emri bil marufu her şeyden öncelikli görmüş, insanların hidayet nuruyla buluşması konusunda hedef olarak tüm insanlığı belirleyip seferber olmuştur. Sadece görev yaptığı bölgeyle sınırlı kalmamış, imkanlarını zorlamak suretiyle ülkemizin hemen tamamına ve yurt dışında birçok ülkeye tebliğ seferlerinde bulunmuş ve her kesimden insana ulaşmaya çalışmıştır. Nitekim Mahmud Efendi Hazretlerimizden öğrendiği bu hassasiyetle tebliğ seferlerine iştirak eden hoca ve büyüklerimizin birlikte yolculuk ettikleri merhum Abdülmetin Balkanlı hocamızla pek çok hatıralar vardır. Kendisi bilhassa on iki Eylül ve yirmi sekiz Şubat sonrası dönemlerde insanların ilmi ve manevi gelişimi konusunda hayati katkılar sağladı. Yurt dışı tebliğ ve davet hizmetlerinde son derece faal olan Hoca Efendi yirmi Haziran iki bin on sekiz Çarşamba günü vefat etti ve Sakız Ağacı şehitliğine defnedildi. Allah ondan razı olsun, Allah rahmet eylesin, şefaatin nail eylesin bizleri inşallah.